Bazen küçük bir kıvılcım tarihin seyrini değiştirir. Milattan evvel 3. asırda Akdeniz'de işte tam böyle bir kıvılcımın ateşi yanmaya başlıyordu. Milattan evvel 270 senesinde Sicilya'nın Messana şehri huzursuz bir döneme girmişti. Mamertinler adlı bir paralı asker fırkası şehri ele geçirmişti. İlk başta niyetleri şehri himaye etmekti. Lakin daha sonra şehirde bir egemenlik kurmaya başladılar. Siraküza kenti bu duruma kayıtsız kalamazdı ve hızla harekete geçti. Fakat gerçek hamle Kartaca'dan geldi. Ancak Mamertinler Kartaca'ya karşı başka bir seçenek arayarak Roma'ya sığındılar. Artık bu savaş sadece Messana limanı için değil, Akdeniz'in istikbali için verilecekti. Roma ve Kartaca ilk kez birbirleriyle yüzleşmeye başlıyordu. Bu iki yükselen medeniyetin çarpışması artık kaçınılamaz hale gelmişti. Bu iki devlet Akdeniz havzasındaki egemenliklerini tesis etmek için karşılaşacaklardı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı.